Merhaba arkadaşlar, sizlerle bugün de hayal bebeğimizin kot görünümlü askılı elbisesinin yapımını paylaşacağım. Öncelikle ipimiz Yarnart 68 numarası. 50 tane zincir çekerek başlıyoruz. Evet, 50 zincir çekip gelelim arkadaşlar. Tığım 2 numara ve ipimiz Yarnart. Bu kalınlıkta herhangi bir iple olabilir. Evet, 50 zincir çektik geldik. 3. zincirden itibaren ikili trabzan yapacağız arkadaşlar. Bakın 1 2 3 şu şekilde üzerine alıp batıyoruz. İki kere de çıkıyoruz. Üzerine alıp batıyoruz. İki kere de. Sıra sonuna kadar 48 tane ikili trabzan yapıp gelelim. Evet, 48 sık ikili trabzan yaptık. Bitirdik geldik. Şimdi iki ucu birleştireceğiz. Diğer ucumuzun tam şöyle üst kısmından sık iğne ile birleştiriyoruz. 48 tane sık iğne yapıp 4 sıra yapıp geleceğiz arkadaşlar. Eksiltme arttırma yapmadan etrafını döne döne 48 tane sık iğne yapıp geleceğiz. Evet, bu şekilde şu başlangıç noktamıza kadar 4 sıra 48 sık iğne yapıp gelelim. Evet, 48 sık iğnemizi tamamladık. Başlangıç yerimize geldik, yani birleştirdiğimiz noktaya. Şimdi burada 5 tane sık iğne yapacağız. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir tane arttırma, yani aynı yere çift batacağız. 7 tane tek yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burada bir arttırma daha yapalım. 20 tane tek sık iğne yapacağız. Evet, şurada arttırdığımızdan itibaren 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. 20'den sonra bir arttırma daha yapalım.
Yine 7 tane tek sık iğne. 3, 4, 5, 6, 7. Tekrar bir arttırmamız daha var. Ve başlangıç yerimize kadar 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane sık iğne yaptık, geldik. Şimdi 4 sıra yine hiç eksiltme arttırma yapmadan sık iğne ile başlangıç noktamıza kadar dönüp gelelim. Yani 4 sıra daha düz öreceğiz sık iğne olarak. Ondan sonra bir arttırmamız daha var. Evet, 4 sıramızı tamamladık düz bir şekilde. Yine bir arttırmamız var. Onun içinde 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 sık iğne yapıp bir arttırma daha yapıyoruz. Bakın bebeğinizin kendisine göre ayarlarken şöyle göstereyim. Bir burada, bir de önde iki tane arttırmamız var. Hangi bebeği yaparsanız yapın. İkişer tane şurada, bir, iki burada, iki de burada arttırma yapacağız. Öyle yani çok zor bir şey değil. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, evet 7 tane daha yaptık. Yine bir arttırma yapacağız. Aradakilerimizi örelim. 23 tane. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 ve 23. Yine bir arttırma daha var. Yine aynı, bakın şöyle önde yaptık. 7 tane daha tek yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yine bir tane daha arttırmamız var. Ve kalan 5 ilmeğimizi de örelim. 2, 3, 4, 5. Şöyle bir işaretleyici de koyabilirsiniz arkadaşlar kaydırmamak için. 5, hatta bu 6 taneydi. Evet, 6.
Şimdi 4 sıra daha, bir dakika kaç sıraymış? Bundan sonra bir arttırmamız yok. O yüzden etek boyunca istediğiniz boyda yapabilmek için etek boyunca 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 sırada düz bir şekilde örüp eteğimizi tamamlayacağız arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Evet, etek boyumuz bu şekilde. İkişer tane şuralarda arttırmamız oldu. Başka bir şey yok. Dümdüz bir şekilde hafif şu volonluğu vermek için küçük bir arttırmamız oldu. Şimdi eteğimizin ceplerini göstereceğim. Şöyle minik küçük ceplerimiz var. Bakın şöyle bir tanesini örmüştüm ben. Hemen şöyle dikeceğiz. Dikişlerini de göstereceğim size. Bunu yapmak için de hemen 9 tane zincir çekelim. Evet, 9 zincirle başlayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. İkinci zincirden itibaren sık iğne yapalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 sık iğnemizi 2 sırada 8 sık iğne yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, toplamda 3 sıra yaptık. Bir sıra daha yapacağız. Dönüşleri göstereyim şöyle bakın. Bir zincir çektik. Hemen dibine batıp toplamda 8 tane sık iğne yapıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Yani burası 4 sıra sık iğne oldu. Şimdi bir zincir çektik, döndük. Burada üzerine alıp 1, 2, 3, 4 tane tekli trabzan yapacağız arkadaşlar. Üzerine alıp tek seferde çıktık gördüğünüz gibi. Şimdi sık iğne ile devam ediyoruz. 1, 2, 3 ve 4 tanesinde sık iğne yaptık. Zincir çektik, döndük. Bir sık iğne yapıyoruz. Üzerine alıyoruz. Bir tekli trabzan, 2 tekli trabzan, 3, 4, 5 tane tekli trabzan yaptık. Şimdi 2 tane kalmıştı. Bunları da ikili trabzan yapıp yukarıya doğru şu şekilde çıkacağız.
Evet. Son iki tanesini ikili trabzan yaptık. Şu ilki tekli, ondan sonrakilerde 1, 2, 3 tane, bir tane sık iğne, 3 tane tekli trabzan, geri kalanlarda ikili trabzan olarak yapacağız. Anlaşılmıştır inşallah. Şu şekilde cebimizde tamamlanmış oldu. Böyle. Evet, bakın iki tane cebimizde aynı şekilde. Bunun dikişlerini de göstereceğim sizlere. Bakın şöyle koyup üzerine, şu da şu taraftan iki tane minik cebimizi bu şekilde tel dikişiyle buraya dikeceğiz. Sonraki süslemeleri de göstereceğim. Şimdi askılarımızı yapalım. Askılarımız için buradan itibaren sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 tane ikili trabzanı atlayacağız ve 14 tane sık iğne ile başlayacağız. Bakın buraya 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 tane sık iğne yapmıştım. Evet. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi 14 sık iğnemizi 3 sıra düz bir şekilde ördük. 4. sıramızda bir zincir çektik. Hemen dibine değil, onun yanındakine batacağız. Bakın 1, şöyle bir dakika. Burada bir zincir çektik. Evet, battık. 1, 2, bir dakika, şu atlamayı yapmadık. Bir tane atlayıp şöyle. Bakın arkadaşlar, tekrar göstereyim. Hemen dibine değil, onun yanındakine batalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane oldu. Şimdi yine bir zincir çektik. Dibine batmıyoruz. Onun yanındakine batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve sonuncuya da batalım, 12. Şimdi bu şekilde yukarıya doğru çıkacağız. Yine bir zincir çektik. Hemen dibine batmadık. Onun yanındakine battık. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane oldu. Bakın bu şekilde 2, 4, 6 sıra yaptık. Yine zincir çektik. Bu kez dibine batıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, evet 13 oldu. Zincir çektik. Yine dibine batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet, şu şekilde askı kısmımızı tamamlayacağız. 2, 4, 6, 8, 2 sıra daha örüp gelelim. Askılarını yapacağız birlikte. Evet arkadaşlar, 10 sıra, bakın toplamda 2, 4, 6, 8, 10 sıra tamamladık. Şimdi askı yerlerimizi yapacağız. Bebeğin üzerinde görmeniz için şöyle giydirdim. Etek boyunu istediğiniz boyda ayarlayabilirsiniz. İsteyen biraz daha uzun yapabilir. Şöyle. Şimdi askılarını yapmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, şöyle iki zincir çektik köşemize geldiğimizde 1, 2 seferde çıkacağız. 2, yani 2 tane, 3 tane ikili trabzan yaptık. 2 zincir çektik. Geriye dönüyoruz. Bu şekilde hep ikili trabzan yaparak dörder tane, bakın 1, 2, 3, 4, 2 zincirden sonra 3 tane daha yapacağız. Tam dibine batalım. 2, 3 ve 4. Yani bu şekilde iki tanesini de tamamlayacağız. Diğerini de buradan ip takıp 4 tane yine arkaya gelecek şekilde. Ben çapraz yapmıştım. İsteyen düz, isteyen çapraz yapabilir. Uzunluğunu bu şekilde ayarlayıp gelelim. Kaç sıra olduğunu şimdi tamamladıktan sonra söyleyeceğim ben size.
Evet arkadaşlar, bu boyumuzu 14 sıra yaptım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 askılarımızın boyunu. 14 sıradan sonra küçük bir düğme yeri yapalım. 4 zincir çekip 4 ya da 5 zincir de olabilir. Şöyle küçük bir düğme iliği yaptık. Bunu kesip buraya sabitleyelim artık. Gözükmeyecek bir şekilde. Evet, şimdi düğmelerimizin ceplerimizin yerini göstereceğim size. Bakın, yukarıdan sayalım. Belinden tam 1, 2, 3, 4, 5, 6. sıraya cebimizin uç kısmı denk gelecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6'ya 6. Arada da 6 tane bırakmışım. Şimdi birini diktim. Diğerinin dikişini de göstereceğim size. Evet, bu ipimiz herhangi bir ipin katlarını ayırarak kullanabilirsiniz. Ben gazzalı kullandım. Gazzal beyaz. 3 kat yaptım bakın arkadaşlar. Katlarını da göstereyim. Kaç kat yaptın diye sorabilirsiniz. Evet, şu köşeden batıyoruz ve şöyle etrafını küçük küçük iğne ile dikeceğiz. Evet, bakın tam ucuna batmıyorum, bir arkasına batıyorum. İğne ardı şeklinde küçük küçük dikelim. Ceplerimiz bu şekilde dikilecek. Evet, köşeyi de dönelim şöyle. Yavaş dikiyorum görebilmeniz için. Evet, şu şekilde köşeleri batarak. Evet, şurada bir iğnemiz vardı, onu da alalım. Yine bu şekilde cebimizin dikişini tamamladık. Bakın şöyle bunu arkadan çekip sabitleyelim. Evet, ceplerimiz bu şekilde tamamlandı. Şimdi ortadaki süslemelerimiz ve alttaki süslemelerimizi yapacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi ortaya düz bir çizgi yapacağız. Onu da şöyle göstereyim. Bakın bir iki tane atlıyoruz. Diğerinin ucundan çıkıyoruz. Bu şekilde ipimiz ön tarafta duracak bu şekilde. İki tane atlıyoruz. Diğerinin ucundan batıp, yani şöyle bir çizgi olacak. Evet, görebilmeniz için yavaş yavaş yapıyorum. Bakın, tamamen şöyle süsleme amaçlı elbisemiz için. Evet, şu şekilde sonuna kadar geleceğiz, yukarıya kadar. Düz yapmaya çalışın. Ben kaydırmış olabilirim. Evet, şöyle. Evet, şöyle. Şuradan tam yukarıya kadar geldik. Şimdi burada şöyle bir süsleme daha yapacağız. Yine bakın batıyoruz yukarıya doğru. Bu sefer tek tek bir tane atlayarak, birer sık iğne atlayarak, evet, yukarıya doğru olan süslememizi fermuar yeri gibi düşünün. O şekilde yaptım. Göremeyenler için şöyle bakın, biraz daha düzgün yapın siz. Şöyle tamamen düz bir çizgi ve fermuar yeri yaptık. Şimdi alttaki süslemelerimizi yapacağız. Onun için de tekrar ipimizi takalım, gelelim. Evet arkadaşlar, tam cebimizin alt kısmında şöyle bakın 1 2 3 sıra atlıyoruz. Şöyle bir uzun ip yaptık, battık. Kaç tane atladığım sayayım. Şimdi sayı dersiniz. 2, 4, 6, 8, 9 tane sık iğne atlamışım. Bir alt sıraya yine 9 tane atlayalım. Hatta 10 tane atlayalım. Bir tane daha yapalım şöyle batıp. Tamamen süsleme amaçlı, bol bırakın. Şöyle aynı yere bir tane daha batalım ve bir altına bir tane daha yapacağız. Şöyle bakın, bol bol dursun. Şöyle bir kot havası versin. Evet. Şöyle bir altına yine bir tane daha batalım.
Bu şekilde aynı yere bir tane daha batabilirsiniz. Tekrar aynı şekilde diğer tarafa da yapacağız. Yine aynı yer altından çıkalım. Bakın 1, 2, 3 tane buradan atlamışım. 3 tane de cebin altından atlamışım. Bu şekilde gösteriyorum ki tekrar soru sormayın. Hani yanlış nereye batacağımızı bilemedik demeyin. Evet, bu şekilde süsleme olarak yine şöyle 9 tane sayalım. 2, 4, 6, 8, 9. Onun bir altına batacağız. Bir alt sırasına. Burayı da yine iki defa yapalım. Şöyle ipimiz yetmedi. Olsun, tekrar ip takıp bir tane daha alta yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde süslemelerimiz de oldu. Şöyle bol duracak. Alttaki şu da aynı şekilde yapıp tamamlanacak. Bir de yine bunun etrafını yaptığımız gibi küçük küçük bunun etrafına da tekrar sık iğne olarak dönebilirsiniz süsleme amaçlı olarak. Başka da bir süsleme kullanmamışım. İsterseniz şuraya küçük bir cep de yapabilirsiniz. Yani sonuçta böyle minik bir eteğimiz olacak arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.